Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Başlıkta gördünüz zaten geçen videodaki gibi. Bir de no diyenler için, yani no olunca ne sıkıntı oluyor tam <laughs> bilmiyorum ama diyebileceğim bir şey yok. Geçen videoya bırak 4 like'ı 10 like gelmiş. Ondan dolayı yeni video geliyor. Bu videoya da eğer 6 like gelirse yeni bölüm gelecek de ben bu malı nasıl dolduracağım işte. Bana dislike yapıyordun ha. Yükü alamadım ama olsun. Öldürdüm yine.
Live, love, laugh, and lick.
Çok riskli bir şey yapacağım. Ya da yapmayayım ya. Aha, fight var. Oo! Şu anda korku filminde gibi hissediyorum. Allah belanı versin, Allah belanı versin, Allah belanı versin. Gördü beni. Aa, niye bu tür korku filmi gibi geliyor? Tamam, biri öldü. Kenji ile fight atıyorlar galiba. Benim gelmeme mi? Oğlum ya. Nasıl ikinci oldum ha? Oradaki de çok fena oldu. O kadar heyecanlandım ki konuşamadım ha. Dilim kesildi. Ne oluyor lan? Lan lan lan, öyle oldum bildim. Bir de arkadaşlar 290 abone olduk. 291 abone yani. 300 aboneye son 9 abone kaldı arkadaşlar. Bir 300 abone olalım da yani. 500 aboneye doğru yola çıkalım.
Bir de bas. Sen ne arıyorsun ha? Tamam. Şurada bir tane yük var. Burada da var. Önce bunu alalım. Orası daha riskli. Aldık bunu. Birileri var mı? Yok. Tamam, iki yük varmış burada. Tamam. Şu anlık güvendeyim. Ne güvendesi be? Ben yargı dağıtırım be ya. Aa, sen nereden çıktın ya? Orada aksesuarı basacaktım ya. Vay hain. Düzenbaz. Aa, Todix var arkadaşlar, inanamıyorum. Todix var. Burada kutu vardı mı? Var mı? Aa. Al şunu. Şuraya gidelim. Alalım bunu. İki yük şimdilik yeter. Keşke gölgeler alemindeyken suyun üzerinden geçebilsek. Gidip buradan buraya gitmesi çok basit gibi gözüküyor olabilir ama alakası dahi yok. Buradan dolanman gerekiyor. Şu ortadaki yere gideceğim. Ya da gitmeyeyim bence. Tamamdır. Müthiş geçtim. Gelsene bile he? Gelmiyor mu? Orada olduğunu adım kadar eminim. %1 milyar orada. Ben burada durayım da. Hatta topuk mu yapsam? Yetişir mi? Lan orada değilmiş. Aa! Orada değilmiş, ah be. Tutmadı. Hadi ikincilik. Stu var. Arada bir fight oluyor. Ben buraya geçerim acı. Tamam. Tamam.
Hayatımı kurtardı adam, ah be ya. Ona dalsaydı ne olmuyor muydu ya? Benim suçum neydi be adam be? Ben sadece Lily'yi 35 rütbe yapmak istedim. Goçu. Polonyalı bir de. Nasıl yedi onu? Aa, bir tane daha Lily. Takım. Sırf Polonyalısın diye seni öldüreceğim. Tamam, o Lily orada. Burada biri var mı? Yok. Tamam, sen iyice öldür. İçimden geçerdi bu arada. <gasps> Böyle maç mı olur? 1v kaç lan bu? Ah! Oğlum. Biliyordum oğlum. Neyse, onu zaten alma ihtimalim bile yoktu. Ve 35 rütbe Lily'yi de yapıyorum be sonunda be. Abi de 15.000 kupada oğlum. Ve şu anda tam olarak 4 tane 35 rütbe karakterim var. Bence sonraki 35 rütbe şey olsun ya.
Feline frenzy. Cats out.
Kit olsun ha. Neyse, 6 like gelirse Nulls serisinin yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Eğer 8 like gelirse yeni bir tane müthiş bir tane seriye başlayacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye.